Konya'nın Meram ilçesinde kadınlara yönelik yeni bir güzellik merkezi kapılarını açtı. Hatice Beyazgül'ün sahibi olduğu kuaför ve güzellik salonunun açılışına Karatay Kaymakamı Cengiz Ayhan, Konya Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Veli Baranok ve çok sayıda davetli katıldı. Salon, saç kesimi ve renklendirmeden cilt bakımı ve kalıcı makyaja, tırnak uygulamalarından lazer epilasyona kadar kadın kuaförlüğüne dair tüm hizmetleri tek çatı altında sunuyor. Üstelik kullanılan tüm cihazlar son teknolojiye sahip.
Misafirlerimiz buraya geldiği zaman bütün her şeyini eksiksiz bir şekilde tamamlayıp çıkabiliyor. Yani ben başka bir yere gideyim, şu hizmeti alayım deme gibi bir şey yok. Burada A'dan Z'ye bütün hizmetlerini yapıp rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla buradan ayrılabilir. Açılışa özel lazer epilasyon, güzellik bölümü ve kuaför bölümünde çok güzel indirimlerimiz olacak.
Kadınlara yönelik kapsamlı hizmet anlayışı ve modern yapısıyla dikkat çeken güzellik salonu Meram Yaka'da hizmete başladı.
Herkesi Hatice Beyazgül Kuaför ve Güzellik Salonu'na bekliyorum. Çay kahve içmeye davetlisiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim.